Ben Abdülkadir Bey'in her şeyine kefilim, her şeyinin yanındayım demiştim. Allah'a şükür beş yıl boyunca bizi üzmedi.
Heyecanınıza sağlık başkanım, yüreğinize sağlık. Sarıseki sizinle gurur duyuyor. Güvenin adı Fatih Tosyalı geliyor.
Sarıseki'ye ben inanıyor, güveniyorum. on dört Mayıs'ta sandıklara patlatmaya var mıyız?
Öyle bir oy çıkaracağız ki buranın sesini, İskenderun'un sesini, Belen'in sesini, Arsuz'un sesini ve de özellikle Sarıseki'nin sesini Cumhurbaşkanım Sarıseki emir ve görüşlerinize hazırdır diyecek miyiz?
Hazır mıyız Sarıseki? Hatay Milletvekilimiz Sayın Abdulkadir Özel geliyor.
Biliyorsunuz İskenderun'dan başlayan Erzin'e kadar devam edecek olan şu yolun inşaatı başladı. Şöyle tadımlık bir yer yapıldı denizcilerde, gördünüz değil mi? İşte o yol yarın şantiyesi depremde verilen aradan sonra devam ediyor. Hayırlı uğurlu olsun, mübarek olsun. Sadece bu yolun maliyeti bir milyar T L. Bu limanları büyüteceğiz. İskenderun büyük bir transfer merkezi olma yolundaki adımlarını büyütecek. Lojistiğimizi büyüteceğiz. Fabrika sayımızı arttıracağız. Amanos tünelini yapacağız. Ovayı İskenderun'la, İskenderun'u Ovayla buluşturacağız.